İlk çalışma alanımız on altı bin altı yüz elli metrekare.
Ha.
Ee, devamında ikinci etapladığımız alanla on dört bin daha geliyor buraya.
Kat, kat mülkiyetli yapı sayısı
yüz kırk tapulu müstakil mülkiyet mi, hisseli de mi?
hisseli başkanım.
Yani e, malik sayısı mı, hissedar dahil olsun?
Hisseli. Malik sayısı dört yüz otuz yedi tane malik sayısı var başkanım.
Ha, tamam. Tamam. otuz metrenin altındakileri de para veririm diye düşündüm. Ama onlar da dediler ki biz de alacağız. Yarın gene Mustafa abi onlara öncelik verebilir miyiz? Veririz. Tamam. Orada da o zaman çok sıkıntımız yok.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun ablacığım. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok şükür elhamdülillah iyiyiz.
İnşallah.
Allah'a çok şükür.
Mahallemizde bir şeyler yapacağız. Onun için dedik gelin.
Ha, sizi burada görmek çok güzel.
Gelip yerinde görelim. Aşağıda biraz düzenlemeler yaptık.
İnşallah.
İnşallah hepsi sizin için. Allah nasip eder.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Esentepe mahallemizdeyiz. Yani şehirde bilinen ismiyle Arafil boyundayız. Ee, şu anda Çömlekçi mahallemizdeki kentsel dönüşümün gerek ilk etabı gerek ikinci etabı tamamlanmak üzere. Birinci etabı bitti biliyorsunuz. İkinci etabında da yoğun bir çalışma var. Bu bitince tabii hemen üzerindeki Esentepe mahallemizde de aynı anlayışın devamı için Büyükşehir Belediyesi olarak biz adım atalım istedik. Buradaki hem eski binalarımız hem metruk binalarımız, bu mahallemizi yeni bir yüz olarak şehrimize kazandırmak istiyoruz. Bu manada da e, gerek İmar Daire Başkanımız, gerek Fen İşleri Daire Başkanımız bu işe bir vaziyet edelim istedik ve ilk etabımız olarak şu anda muhtarımızla da beraber, ilçe başkanımızla da yerinde gördüğümüz e, alanımızda on altı bin altı yüz metrekarelik bir alanda hak sahiplerimizle görüşmeleri başlattık. Şöyle bir şey amaçlıyoruz, bunu kamuoyuyla paylaşayım. E, otuz metrekarenin altında bulunan e, hisseli olan taşınmazlarımızda biz vatandaşlarımızın bedellerini, yani haklarının karşılığını parasal olarak ödeyerek e, yerlerini ve hisselerini alacağız. otuz metrekarenin üzerinde olup da e, imkanı olan vatandaşlarımıza bir daire karşılığında, yani burada üreteceğimiz dairelerden daire olarak vermeyi istiyoruz. Kendi yeri ne kadar tuttu? on lira tuttu. on lirasını mahsup edeceğiz. Kalan dairenin bedeli ne kadar? on lira daha ödemesi gerekiyor. O şekilde bir çalışma yürüteceğiz. Şayet kendi yeri daireyi karşılayacak miktarda ise doğrudan e, yeri ve hakkı karşılığında da ona daire vereceğiz. Yani şunu amaçlıyoruz. Burada yaşayan insanlarımızın önce yine burada yaşamaya devam etmesini amaçlıyoruz, arzuluyoruz. Ama olmadığı takdirde de daha e, üreteceğimiz konutları da e, diğer vatandaşlarımıza, talip olan vatandaşlarımıza da beraber paylaşacağız. İlk amacımız on altı bin altı yüzle başlayacağız. Ardından bunu otuz dönüme çıkarıyoruz. E, yani e, e, kavşak yoldan yukarıya doğru geldiğimiz alanla İran Caddesi arasını biz bu dönem tamamlamak istiyoruz. Ondan sonra da e, kavşaktan doğu kısmına doğru da devam ettireceğiz. Esentepe mahallemiz şehrimizin en kadim mahallelerinden bir tanesidir biliyorsunuz. Ve bu mahallemiz e, temaşa güzelliği en güzel mahallelerimizden bir tanesidir. Dolayısıyla burada şehre yakışır, modern ama buradaki kültürü de etkilemeyecek, mahalle hayatını da etkilemeyecek güzel bir yaşam alanı inşallah oluşturacağız. Startını verdik, hayırlı olsun diyoruz. Başta muhtarımız, ilçe başkanımız, katkı sağlayan vatandaşlarımız hepimiz için hayırlı olsun diyoruz. Hızlı yürüteceğiz süreci. Merak etmeyin, inşallah kısa bir zamanda ilk etabımızı da tamamlayıp hizmete alacağız.
İşletmeyi nerede yapıyor? Adacık değil de şey Çamlıca'ya gidecek zannediyorum.
Meclise yetiştirmeye çalışıyorum.